Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere OBS Studio 2025 kara ekranın çözümünü göstereceğim. Burada bir tane sahnemiz olması lazım. Kaynaklar kısmının altındaysa burada artı gibi bir şey var. Artıya tıklıyorsunuz. Ekran yakalamaya basıp yeni oluştura tıklayıp burada ekran yakalama zaten var. Tamam diyorsunuz. Yakalama yöntemi otomatike tıklamayacağız. Buna tıklıyoruz. Yani PC'nizin adına tıklayacaksınız. Burada tamam deyince şey oluyor. Ama biz bunu böyle küçültüp büyütebiliyoruz. Oyun oynarken de bunun olmasını istemiyorsanız burada bir tane kilit var. Kilide tıklıyorsunuz. Burada sesler var. Masaüstü ses. Bu masaüstünüzdeki sesi ayarlar. Ben şöyle yapayım. Bu da mikrofonunuzdaki ses. Mikrofonunuz çok iyi değilse, ses çok vermiyorsa bunu fullleyin. Ama mikrofonunuzda, yani mikrofonunuzun ses şeyi iyiyse bunu şu kısımlara falan getirin. Çünkü çok yüksek sesli şey olursa burada ses patlamaları yaşayabilirsiniz ve videonuz kaliteli olmaz. O yüzden buraya almanız daha kaliteli olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yararlı olmuştur. İyi akşamlar.